Antalya Büyükşehir Belediyesi Cam Piramit Afet Yardım Merkezi'nde Antalya'ya gelen depremzedelerin ihtiyaçları karşılanmaya devam ediyor. Görevli personellere verilen ihtiyaç listeleri hayırseverlerin yardımlarıyla toplanan malzemelerden temin ediliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanı Çocuk ve Gençlik Hizmetleri Şube Müdürü Ahmet Oğuz Dağlı, afetin ilk gününden bugüne Cam Piramit'te kurulan Afet Yardım Merkezi'nde depremzedelere yardımların sürdürüldüğünü ifade etti.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Afet Yardım Merkezimiz depremin ilk gününden bu yana açık. Sabah sekiz buçukta depremzede vatandaşlarımızı Cam Piramit'te bulunan kültür merkezimizde alıyoruz. Sabah girişlerinde barkod sistemiyle giriş kaydı yapılıyor. Arkasından çay kahve ikramlarımız oluyor. Sıraları veriliyor. Öğleye doğru da yemek ikramımız oluyor. Ufak çocukları olanlar için kreş merkezi açtık. Ufak çocuklarını ailelerimizden alıyoruz. Onlar işlerini yaparlarken çocuklarını bize emanet ediyorlar. Onlar için de kreş merkezimiz var. Yargı, yardım merkezimizde Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyonunda Antalyalı vatandaşlarımızın bize göndermiş oldukları sıfır kıyafet, ikinci el kıyafet ayrıştırması yapılıyor. Elbise reyonumuzda kıyafetleri paylaşıyoruz.
Bir tane erkek çocuğu bulunmuştur. Güven.